Bence görmüyorlar bizi.
Oynamaya gidiyor bak bak bak.
He?
Gitti.
Ehe. Nerede bunlar ne?
Puma.
Ne puması ya? Puma böyle olur mu?
Ben gidiyorum.
Kime yazıyor?
Bang diye kafası gider. O kuyruğu oynuyor. Abi çok
Ne kadar yakından baksanıza.
Birisi bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz doksan altıda gelmiş.
Ha, Hindistan'da doğmuş Begümcan.
Bakalım. Begümcan. Buraya getirilmiş başkan.
Hmm. Sıkılıyorlardır bunlar burada yazık ya, değil mi?
Lan be, bak bak bak.
Oo Mehmet gel şu büyüğe de bak yakından.
Hı, en büyüğü değil mi?
Oo, evet. Şunlar yavru muymuş?
Ama yüzleri ne kadar masum hele.
Hmm.
Ama anne şeytan gözü bu. Şeytan mı yarattı bunu ya?
Aha.
Ay geliyor.
Poşete geliyor Nadide. Poşetleri kaldır.
Hayır. Hayır.
Gel. O yiyecek. Bu balıklar yeniyor mu Nadide?
Ha, bak kanka.
<laughs> Güneşten gözükmüyor ki kaplumbağa.
Tüküren. Ha, bunlar yem balığını. Haydi hadi.
Hiç yaklaşmaya niyetleri yok. Azıcık gelin be. Gel.
Sağ keçisi.
Aynen. Ben sadece gölden görebiliyorum. Oha.
Anladık sıcağı seviyorsunuz. Hadi kalkın.
Mehmet ağzına baksana, bak bak.
Hmm. Onlar o balığı.
Ha?
O balığı ağızlar sayesinde balıkları yutuyorlar. Hadi. Yeter.
Şöyle çekeyim.
Flamingolar nerede? Anne.
Bunu yemek zannet.
Mehmet geliyor.
Hmm.
Ay çok güzel. Mehmet kafasını çıkaracak sana. Uzuyormuş bir de.
Atlayabilirsin.
Rüzgar var ya.
Nerede? Buradan atlayıp şurada fotoğraf çekeyim mi?
Emin misin?
He.
Yer mi?
Yani. Gel. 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 Abi balıklara bakar mısın? Bundan var zaten dışarıda. Bundan gelsin şu.
Demek ki bu para ediyor. Mehmet bunda nazar boncukları var ama.
Gel gel.
<laughs> Saldırın. Bak bak onun peşinden gidiyor ha.
Bu horoz. Hı hı. Gel. Brevle.
Yuvasından kaçan tavuklar. <laughs>
Bunlar tavuk mu?
Tavuk yazıyor.
Tavuk tavuğu.
Nereden kaçmışlar acaba?
Saçmalar.
Gel.
Ben sana
Çok değil ki. Gel.
Haydi. Nerede şuna bak şuna. Gel şunu çek.
Dipte mi var?
Dibinde dibinde bak.